Merhabalar. Biz hazırlandık şimdi. Misafirliğe gidiyoruz. Kıymalı yaptırdık. Yaptıracağız. Gösteriyorum. Beni diyor neden göstermiyorsun diyor. Burada kıymalı yaptırdık. Taneme de peynirli yaptıracağız. Hazırlandık gidiyoruz. Bir de şurada tanemin küçüklükleri var. Oyuncak. Onları da
Songül teyze.
Songül teyzenin de. Bunlar Songül teyzenin değil. Bunlar şeye bırakacağız. Kovanın yan tarafına kıyafet yeri var ya.
Ha.
Oraya bırakacağız. Orada çocuklar alırlar.
Hangi çocuklar? Hangi çocuklar?
Artık orada ihtiyacı olan çocuklar alırlar anneciğim.
Ha.
Gideceğimiz yer çok güzel. Savaş abi de uzun zamandır bizi çağırıyordu. Davet ediyordu. Ama işte bugüne nasipmiş. Dün aradılar beni. Rica ettiler. Bir arada görmek istiyorlarmış. Tabii dedim. Şimdi gidiyoruz.
Anne!
Bahçesi var orada.
Okul var.
Okul değil kızım o.
Onu koyma, onu getirme. Tamam gel kutuyu getir.
Bir de yaptıracağımız yer çok yakın. Şimdi pideyi yaptıracağız. Aa, ben kendi çantamı da koyayım. Sonra markete.
Lütfen.
Merak etme bu çalıştı. Ha, anlıyorum yani.
Değil mi? <laughs> Amcaya denk geldik.
Ne yapayım?
Evde misafirim var da.
Ha?
Bir de Savaş amcama gidiyoruz.
Erkan şimdi pideci burada arkadaşı var. Yeni açtı dükkanı ve de çok güzel pide yapıyor. Ona getirdi. Kıymayı verecek. O yapacak. Şu an biz ne yapacağız bilmiyorum.
Peynirliyi kim yapacak?
Aşkım o da yapacak.
Ha.
Tanem kıymalı sevmiyor. Peynirli sevdiği için taneme peynirli yaptırıyoruz. Buralarda yol çalışması var. Böyle hep mahvoldu yollar. Evet. Burası pideler.
O var burada.
Evet arkadaşlar, bu şekilde pidelerimiz hazırlanıyor.
Altı, çıkarım.
Burası Erkan'ın arkadaşının yeri. Pideleri harika, çok güzel. Çok lezzetli oluyor. Burada makineler.
Aytekin Usta'nın ellerinde.
Aytekin Usta'nın ellerindeler, evet. Senelerdir bu işi yapıyor. Kaç senedir yapıyorsunuz?
Efendim?
Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Çocukluğundan beri yapıyorum.
Ömrümü yiyeceğim.
<laughs>
Ömrümü yedi.
Salih'e sor bakalım. Salih kaç senedir yapıyor bu işi?
Az ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
6 yaşındayım ben kendim dedim ben
Sen de mi bakacaksın?
Hangisi bizim?
Seninki bu.
Ya daha pişmedi mi?
Bu şekilde bunlar da çıkmış pidelerimiz.
Abunda gazi var, acılı bir yuvarlak kıymalı.
Harika görünüyor. Annemciğimin de pideleri
Ama şu an düşük fiyatta.
hazır.
Abu sipariş.
Oğlum da geldi. Teşekkürler.
Şeker varsa
Ben kullanmıyorum. Ha.
Kaç kaç.
Pidelerimiz çıktı. Hazır, şu an yağlanıyor.
Yapış yapış. Aytekin abi kızımınkin az daha pişirsin abi yanına.
Kurutmasın ama kurur kurur.
Kurur mu?
Kurumasın. Bu sefer sert oluyor.
Az kaç kızım?
Kaç kaç. Ayakkabın nerede? Biz şimdi köy yolundayız. Taneme top alıyoruz orada top oynamak için.
Al kızım. Hoppala. Aha.
Değil mi?
Evet, geldik biz. Geri geri mi gidiyoruz?
Şimdi.
Buralar çok güzel. Ben hatta ineceğim. O şekilde çekeyim. Mis gibi köy havası. Evet, burada harika. Savaş abi burada da tek kalıyor. Oo, ben orada bir meyve gördüm sanırım. Bakalım ne varmış burada. Hurma.
Bakar mısınız? Harika. Merhabalar. <laughs>
Kullanmıyorsunuz. Burayı ben size daha ne diyeyim?
Allah razı olsun.
Hayır, yarın öbür gün belki gidecek elimize. Niye kullanmıyorsun?
<laughs> Vallahi çok güzel ya. Savaş abi gelin, her zaman gelin, burası sizin diyor.
Dur bak açık bak. Dur.
Yok, belki hayvan hayvan.
Ben kapattım.
Ben yine hurmalara takıldım.
Çocuklar. Bizim ha bak bak burada oturacağız bak bak gel. Gel.
Üzümleri vardı. Üzümler sanırım yazın oluyor. Kokulu üzüm deniliyor, siyah. Kokulu üzüm. Burada da limon. Limonlara da bakar mısınız? Ne kadar çok var. Burası harika. Burada tarlaları var. Mısır. Olmuş mısırları var mı acaba?
Abi haydi. Böyle çabuk bir
Tamam, koyuyorum çayları.
Bunların dolmuş ya.
Bizim Orhan Efendi nerede?
Abi bana biliyorsun bana.
Abi hurmanın vakti ne zaman?
Ablacığım bu hurma var ya, bu hurma nazardan aldı. Bu hurmada var ya kasa kasa hurma oluyordu. Sen hurma seviyor musun?
Öyle mi?
Sen onu söyle.
Aa, sevmem ama çok güzel görünüyor.
Hem bu görüntüyü boş ver. Babamlarda da var, ben sana getiririm.
Baba, ben aslında
İyi. Heh. Savaş amcanız. Burası Savaş amcan.
Yok fark etmez.
Burası Savaş amcan.
Bana da söyleyebilirsin ama.
Burayı buraya söyleyeceğim. Ne istiyorsan salıncak mı?
salıncağın altında şey işte oğlum bana ne çıkartıyor.
Bunları çarparsın.
Evet orada odunlar vardı.
Biz de burada seninle top oynarız. Bak skuterine geçsin, skuterine oynarsın. Hadi gel. Şimdi kahvaltı yapacağız. Geç.
Aa tabak getireyim ben hemen. Dur dur dur.
Yok ne tabağı gerek yok. Gerek
Niye? Abla getireyim mi?
Şey var ya, kağıt var ya.
Var ama istersen getireyim.
Yok yok, hiç gerek yok. Kağıda gerek, tabağa gerek yok.
Ben buraya ayran getirmemişim. Şöyle güzel bir sigara içeyim.
yok.
Güzel bir sigara içeyim.
Evet, şimdi biz çayımızı içtik, gidiyoruz.
Yok yok bu 30 sene 30 sene bu.
Yarınlar bakacak o yüksek için.
Ezilmesin ama.
Bugünkü gezimiz bitti. Geldik biz eve.
Arkadaşlar ben slime aldım.
Tanem slime aldı. Alışveriş yaptık.
Ama bakın şimdi. Hiç şöyle yapışanlar değil. İşte bakar mısınız? Hiç yapışmıyor. Oynarken anne aç arkadaşlarıma göstereyim.
Açık.
Tamam mı?
Tamam.
Böyle göstereyim. Burada çok şey aldık.
Alışveriş yaptık.
Bir de arabamız değişti.
Alışveriş yaptık da şimdi.
Az arabamızı göstersene.
Araba kullandım bu arada.
Bakın çok büyük.
<laughs> Gelirken ben geldim köyden de çekmeyi tabii unuttuk. Akşam oldu. Tanem duşunu yaptı. Biraz parkta oynadı, sonra geldi. Duşunu aldı. Şimdi yemeği bekliyor. Ben de yemeklerimi ısıtıyorum. Şu an saat 6'ya
6'da yatacağım arkadaşlar.
çeyrek geçiyor. 6'da yatılmaz kızım, tanemin uykusu gelmiş, uyuyacağım diyor. Bu çok erken anneciğim. Uyku mu var?
Akşam geç geldik ya sahilden.
Hı hı. Turşu da koyayım mı?
Kapattın mı?
Yok hayır.
Bakayım. Bakayım.
Dur. Kapatmadım anneciğim. Evet, Pola geldi bize. Bakar mısınız? Bu çok tatlı. Şu an tavukla kıyma yiyor. Hafta sonları bizde normalde dükkanda bakılıyor. Polo. Polo. Oğlum. Polo. Polomuzun yeri burası. Geldiği zaman, yani bize geldiği zaman Baran'ın odasında kalıyor. Baran'la birlikte. Kutusu var burada. Bir de burada tuvalet için pedi var. Tuvaletinde pedine yapıyor.
Oğlum bunu nasıl mı dolduracaksın?
Banyo yapıyor.
Ne zaman?
Şimdi.
Ne banyosu içinde?
Kokuyor ya.
Yarın yap. Ev sıcak zaten. Ne banyosu sıcak? Yarın yapacağız.
Yarın gezecek mi tasması bile ama.
Tasma çok güzel. Bak Polo. Polo bak. Bak bak Polo. Polo bakar mısın?
Çekin çekin çabuk.